Ana, Yeşim. Yeşim, Yeşim. Dur gitme, sana bir şey söylemem lazım.
Ay sonra Defne sonra çok işimiz var şimdi bizim. Hadi aşkım.
Ee, ama çok önemli.
Hiç boşuna uğraşma Fındık. Yeşim Hanım'ın kahvaltı yapmaya bile vakti yok.
Ya Çınar.
Hadi bin.
Ya.
Ay döneceğim şirkete kuşum. Ne diyeceksen sonra de. Hadi.
Görüşürüz Fındık.
Annen geldi diyecektim. Kadın da evde kaldı ha, iyi mi? Aman. Ha, azıcık da o beklesin ya, çocukları kaç yıldır bekliyor. Ha.
Burcu nerede?
Ee, Burcu istifa etti Yalın Bey. Evlenecekmiş de damat izin vermiyormuş çalışmasına.
Ha.
Yeşim Hanım da beni terfi ettirdi sağ olsun. Eh, artık yeni yönetici asistanınız benim.
E, iyi, hayırlı olsun. O zaman bunlardan on kopya al, bakanlığa yolla orijinalini.
Ha şey... Bakanlık derken?
Hani var ya, devlet işlerinin bir kısmını yürüten, başında da bakan denen kişinin bulunduğu teşkilat. O.
Ha?
Oho, seninle işimiz var Songül.
E, tamam alayım ben bu dosyaları Yalın Bey. E, hangi bakanlık demiştiniz?
Sağlık Bakanlığı, bir zahmet.
Ukala.
Songül. Ay şimdi Şengül söyledi. Yönetici asistan olmuşsun, hayırlı olsun.
Ya evet kız Defne Hanım. Yeşim Hanım sağ olsun beni terfi ettirdi.
Ay, ay. Yalın ne yapıyorsun?
Özledim, ne yapayım?
Özledin mi? Ay da birkaç saat önce birlikteydik. Ha. E, düşündüğün gibi değil. Bak tamam barıştık ama bir sor niye barıştık?
Bunu senden hiç ummazdım Defne Hanım.
Aa, bak gerçekten açıklayabilirim.
Hadi Defnem, abartmayalım.
Ay Songül, Songül bak sonra anlatacağım. Tamam sonra. <laughs>
Sonra anlatacak Songül.
Ya da
Önce bana anlatacaklarım var değil mi Laz kızı?
öyle mi?
Bence öyle, çok anlatacağın şey var. Hı, anlat şimdi.
Ay öncelikle kolumu alabilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Hı. Şimdi patroncum, Sağlık Bakanlığı programının beta sürümü gayet iyi durumda. Yalnız barutçu gemiciliğin güvenlik duvarına bir el atmamız lazım. Çünkü eğer hatırlarsan ben yabancı bir gemiden çok kolaylıkla o programa girebilmiştim. Ha bir de eğer mümkünse kurumsallaşma çabası içine girebilir miyiz? Mesela yönetici asistanların önünde sevgilimizi öpmesek.
Defne.
Ha, bir nefes alayım değil mi? Evet.
Al tabii. Al. Nefes al. Hatta derin bir nefes al. Al bakayım. Al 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 al. Şişir şişir. Çek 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 çek. Heh. Ver şimdi. Heh. Şimdi. Bütün bu komiklikleri yaptığımıza göre asıl mevzuya girebilir miyiz?
Mevzu mu? Ne mevzusu?
Karıştırdığın haltlar mevzusu.
Hı.
Hı. Hani şu şömineyi karıştırarak başladığın, böyle odama sinsi sinsi girip bir şeyler aradığın, İstanbul'a gideceğiz diye tutturup son anda vazgeçtiğin, cebimden anahtarı yürütüp peşine düştüğün, o duble kişilikle işbirliği yaptığın.
Oha, adam çetelesini tutmuş. Şimdi ben bir kere halt falan karıştırmıyorum, tamam mı? Ayrıca Adem...
Defne, bir kez daha Adem özür dilemek için geldi. O anahtarları Yeşim'e gelinlik almak için yürüttüm. Odana da uyur gezer olduğum için girdim falan gibi şeyler söylersen bak yemin ediyorum. Seni o hala yalan bulamadığın şöminenin içine tıkarım.
Öncelikle bir şey sorabilir miyim? Ya sen neden bu kadar zekisin? Ay.
Senin o dalaverelerinle uğraşabilmek için olmasın.
Hayır bir de hiç belli etmiyorsun. Önce böyle bir sakin sakin duruyorsun. Algoritmayı kuruyorsun. Ondan sonra tam on ikiden vuruyorsun. Vallahi gıpta ettim ha, helal.
Defne, konuş.
Aha, ilişkimizde yeni bir aşama. Adam bana konuş dedi.
Harbiden belasın biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O karıştırdığın halt her neyse onu da bulacağım biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O zaman beni niye yoruyorsun?
Ay, aslında seni yormayacak yalanlar söyleyebilirdim. Ama sen bu kadar yakındayken kafam çalışmıyor.
Kızım sen var ya. İnsan hiç sevgilisinin gözüne baka baka yalan söylüyorum der mi?
Hmm. Eğer o yalanlar iyi bir şey içinse bence der.
Ha, iyi bir şey yani. İnanayım mı?
İnan. Hı hı.
Tamam. İnandım o zaman.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.